Etkinlik 3. Aşağıda verilen cümleleri uygun ifadelerle doldurunuz. Saf suda çözündüğünde pH değeri değişmeyen madde. Şimdi yukarıdaki önce maddelerin asidik bazik özelliklerine bakalım. Limon tuzu sitrik asit olarak bilinen bir madde. Asit dedim. Lavabo açıcı çok kuvvetli bir bazdır. Demlenmiş çay burada asidik bazik özelliğinden değil de indikatör özelliği vardır. Asidik bazik ortamda renk değiştirir. Sirke asetik asit dediğimiz asit. Yemek sodası bazik bir madde. Çamaşır suyu yine bazik bir madde. Yemek tuzu sodyum klorür, burası nötrdür arkadaşlar. Kireç, kireç taşı olarak düşünürsek ya da sönmüş sönmemiş kireç, hepsi bunların bazik maddedir. Tuz ruhu da asittir. O zaman pH değeri değişmeyen madde saf su nötr olduğu için nötr maddeyle nötr maddeyi karıştırırsanız pH değeri değişmez. O yüzden buraya yemek tuzu dedik. İle kaplanmış su ısıtıcısını temizlemek için limon tuzu kullanılabilir. Şimdi limon tuzu arkadaşlar asit, yani bazik bir maddeyle etkileşecek. Su ısıtıcısında ne olur zaten? Kireç olur. Kireç kaplanmış su ısıtıcısını temizlemek için işte limon tuzu da kullanılabilir, sirke de kullanılabilir. Asidik bir madde kullanmamız lazım. Bir maddenin asit mi ya da baz mı olduğunu anlamak için ayraç yani indikatör olarak kullanılabilir. Biraz önce söylemiştik bunu. Demlenmiş çay arkadaşlar. Demlenmiş çay bazik ortamda koyu kahverengi, asidik ortamda açık kahverengidir. Bu yüzden musluk suyuyla demlediğimizde koyu renkli, içine limon sıktığımız zaman açık renkli oluyor. Genellikle üzüm ya da elmadan elde edilen salatalarda ve yemeklerde tatlandırıcı olarak kullanılan madde, burada çamaşır suyu diyecek halimiz yok. Sirke dedik. Tuvalet ve banyo temizliğinde tuz ruhu ile birlikte kullanıldığında zehirli bir gaz çıkışına neden olur. Burası arkadaşlar herkesin bilmesi gereken bir bilgi. Tuz ruhuyla çamaşır suyu arkadaşlar bir arada kullanılmaz. Bunlar bir araya geldiğinde klor gazı açığa çıkar. Bu klor gazı da zehirlidir. Çok dikkat etmek gerekir. Buraya da çamaşır suyu dedim. Kabartma tozu olarak bilinen. Burada da kabartma tozu deyince zaten herkes yemek sodasını bilmesi gerekir. Yazalım. Yemek sodası. Isıtıldığında parçalanarak karbondioksit gazı çıkışına neden olan bazik bir maddedir. Bu da arkadaşlar yemek sodası sodyum bikarbonat dediğimiz NaHCO3. İşte bunu ısıttığımızda şuradaki CO3 kısmı karbondioksit olarak açığa çıkıyor. Fayans aralarındaki derzleri, o beyaz renkli olanlar ya da gri, temizlemek için geriye kalan zaten burada tuz ruhu.
Asidik bir maddeyle bunu temizleyebiliriz. Tuz ruhu ya da işte porçöz, içerisinde birazcık onun kezzap vardır. Tabii sulu çözeltisi vardır. Bunun gibi asidik bir madde kullanabiliriz. Bu şekilde de etkinliğin sonuna geldik.